Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yanımda Mehmet abim var.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz.
Arkadaşlar PUBG Mobile gerçek bu arada.
Evet arkadaşlar, yani başka bir şey söylemiyorum.
Bu arada arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Mehmet Eroğlu.
Hayır, Mehmet DG. Mehmet Büyük DG. Hepsi büyük arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Davut'un kanalında abone olun arkadaşlar. Benim kanalıma da gelecek arkadaşlar video, sıkı da olun.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi uzatmadan arkadaşlar videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, geri döndük.
Arkadaşlar geldik.
Sen kim atıyorsun? Sen kimsin oğlum?
Arkadaşlar ben bu arada bu oyunu 8. sezondan beri oynuyorum.
Ne bakıyorsun? Vay. Vay.
Arkadaşlar şimdi uçağa geçelim.
Evet arkadaşlar, uçağa geçiyorum. Arkadaşlar geri döndük.
Şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir yere atlayacağız. Nereye? Önümüzde bir tane
Polis atlayacağız arkadaşlar.
Tamam,
Veya militeri atlayacağız.
Militeri atlamayalım.
Ne yapsınlar Davut?
Like. Ya da abone Arkadaşlar bu seriyi zaten devam edin.
Abone olsunlar arkadaşlar.
İstiyorsanız abone olun, like.
Aynen arkadaşlar. Davut'la PUBG'ye gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun.
Arkadaşlar
Bu arada arkadaşlar bir de 3 kişilik gelmesini istiyorsanız atın Davut'un kanalına.
Evet arkadaşlar, 2 like gelirse bunun devamı.
2 arkadaşlar, 2.
Benim hep istediğim var.
Benim kanalıma da gelecek arkadaşlar. 6 like atınca bunun ikincisi geliyor.
Evet. Atlıyoruz ve atlıyoruz.
Ve atladım. Ben direkt mini buldum.
Mini mi? Al şunu. Teşekkür al. Oha.
Tut ben alayım, tut.
Daha da artık olsun. İstiyor mu?
Evet ben alayım.
Ama bana AKM ver.
AKM yok ki.
Bundan. Bundan evet. Bundan.
Ama AKM daha iyi.
Ben AKM.
Tamam.
Uy tamam, güzel silah bulduk.
Ne buldun?
Bak bu silah bulduk.
Bakalım.
Bak.
DP buldu, tut bana ya.
DP. AKM böyle. Ben AKM demem.
Aa ben de Kar 98 buldum.
Tamam. Aa birisinde AKM var. Ama şimdi değil.
Ortada.
Hadi. Gelsin.
Bana vurdu bak. Atla direkt.
Ben yanına gidiyorum. Dışarıda. Aldım.
Değil mi? Gel abi.
Arkadaşlar oynuyoruz, yorumlara yazmayı unutmayın.
Ay bebeğe AKM vuramadım. Şimdiden vurdum. Yok. Ne oluyor? Önümüzde adam var. AKM yok mu?
Mesela Doğut AKM'ci.
AKM.
Aa, M4 buldum.
Al. M4 bulmuş lan adam. Şuna bak. Arada. Allah korktum.
Aa, 4x de buldum. Oo.
Oğlum benim AKM bulmamı istiyorum ben.
AKM var ya burada.
Valla.
AKM var bir de 4x var.
Valla. AKM. Oh AKM. Mehmet abi gel.
Arkadaşlar şimdi başka adamların yanına rush atalım. Değil mi Davut?
Arkadaşlar orada araba gördüm. Kalsın. Olsun. Kalsın dedim. Evet evet.
Çok
Evet arkadaşlar şu anda araba bulduk. Yaşasın. Yaşasın.
Bekliyorum.
Bindim arabaya gider. O arabaya bak.
Arkadaşlar yeni PUBG Mobile araba geldi. Bayağı bir hızlı gidiyor diyorlar. Arkadaşlar sizi sıkmayalım, videoya geçelim hemen. Yani adamlar.
Evet arkadaşlar bir dakika bekle. Bak olmadı. Evet arkadaşlar yeni dediğimiz araba bu. Böyle.
Arkadaşlar McLaren ya çok iyi ya. Bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de Bugatti gibi bir şey bu.
Arkadaşlar oyuna geldi de. Tut beni abi. Oyuna geldi de arkadaşlar.
Yani.
Mesela sürmüyor ama sürünce
Evet arkadaşlar.
bu arada PUBG'yi çok fazla bilmeyenler için bu. Şimdi arkadaşlar biz direkt buraya Tokyo'ya gideceğiz.
Evet arkadaşlar. Bekleyin bir dakika. Biz gidemedik oraya da. Evet arkadaşlar geldik. Geldik işte geldik.
Geldik bu arada arkadaşlar. Tokiler çok kalabalık değil. Bu araba çok kötü ya. Neyse.
Bak tek araba.
Adam vardır burada.
Ben yok yani yok derim.
Oha.
Ne oldu?
Arkadaşlar Tokilerde adam bitmiş lan.
Korktum. Oğlum ben de her bir şey görünce korkuyorum ya.
Arkadaşlar buralarda adam yok, hemen adamların yanına geçelim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar peşimize gidiyoruz.
Toki'ye geldik.
Geldik evet.
Arkadaşlar bu arada bu Davut'un olsun veya Davut'tan ikimizin mi olsun arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın.
Yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim kanalım mı ben tek sürdüreyim ama videoların bazılarında Davut mu olsun veya tek mi kullanayım benim kanalımı, onu da yazmayı unutmayın.
Yani şöyle. Adam yok mu lan? Burada da adam yok. İnanmam. Bir tane adam çıktı görmüşüm. Oğlum
Arkadaşlar bildiğin adamsızlık kalmış ya dünyada. Şimdi öbür adamların yanına geçelim.
Evet arkadaşlar geçiyoruz. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Adam gelirse ben bir dürbün alayım.
Hiç adam yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar gidiyoruz adamların yanına.
Sabahtan beri geziniyoruz. Bir tane bile adam önümüze çıkmadı ya.
Puh, 61 kişi adam.
Aynen. Nerede o adamlar?
Adam gelir mi? Hadi. Evet arkadaşlar geldik.
Buggy gelecek.
Baki adı da güzel lan.
Arkadaşlar benzin bitti arabamızda.
Evet arkadaşlar bizi bekleyin arkadaşlar. Ne buldum ben? Evet arkadaşlar bizi bekleyin, bir dakikaya geliyoruz. Evet arkadaşlar burada da adam yok artık hiç değil.
Evet arkadaşlar bak. Bildiğin her
O dolu. Bak mı oldu? Lan nasıl bak bu?
Video durdurmadı.
Bir de durdurmadı. Oğlum niye bak oldu? Arkadaşlar bak oldu.
O kendi kendine çıkıyor ya.
Dürbüne baktım. Bir baktım bak oldu.
Kendi kendine çok oluyor ya öyle. Bende de bayağı oluyor arkadaşlar. Eskilerden falan oluyor.
Arkadaşlar susturucuyu da. Susturucu.
Her yerimiz ya.
Vallahi bulamadık arkadaşlar. O yüzden.
Bir adam yok ya.
Evet. Evet arkadaşlar bir dakika bekleyin. Bu sefer buldular. Hadi bakalım. Haydi. Evet arkadaşlar bir yere geldik. Bakalım.
McLaren arkadaşlar.
Evet.
McLaren. Yine oha M24 verdi. Dur.
Oha!
Dur kar 98 al.
Ha?
Al kar 98 gel.
Nerede?
DP'nin yerine kar 98 al gel. M24 verdi.
Nerede kaçalım?
6x'in kutusundan sonra tak. Arkadaşlar lootumuz direkt adamların yanına rush.
Dur. Hadi.
Adam da yok ya.
Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ne oluyor be ya?
Aa.
Ha.
Ha şöyle be. Çok be.
Evet. Arkadaşlar şimdi adam bulmaya geçelim.
Evet arkadaşlar geçelim. Arkadaşlar ben fişek buldum.
Davut fişek bulmuş, bana söylemiyor.
Arkadaşlar unuttum, beni gördün zaten Arthur'da fişek bulmuştu.
Nerede buldun onu? Biri sonra.
Arthur da buldum. Aa burada. Geliyor mu?
Gel, birazdan gelecek. Ya biz şu arabayı tanıtalım.
Evet arkadaşlar araba.
Arkadaşlar yemeğin bu araba çok süper ya.
Evet. Ben bir dakika. Arkadaşlar güzel. Hadi ama. Biri geldi abi. Yolun ortasına şey koyan.
Bu arada AVM'yi ben alayım.
Al. Çıkart onu.
M24'ü de sen al.
M24'ü bana ver. M24.
Arkadaşlar yemin ediyorum adamsız oynayamıyorum. Bak
Hadi.
ya niye seni gelip durmuyor ya?
Evet. Evet. Orada adam var. Ya vuramadım. Yanlış vurdum.
Arkadaşlar.
Ne oldu? Ölmüşsün. Bakıyor. Puh, seni yumruklayarak öldürürüm bak. Arkadaşlar beni gördünüz mü? Yumruklayarak öldürdüm adamı. Evet arkadaşlar drop geldi mi? Drop geldi mi?
Drop nerede?
Drop.
Ha geldi geldi. Dur AVM benim hiç karışamam.
Nerede? Nerede drop oğlum?
Geldi mi?
Aa burada.
AVM avuk. Hana.
Uf AVM gördüm. Ver.
Aa, vereyim AVM. Babasının avuku. M24 attım ha.
AVM.
M24 avuk oynayacağım işte.
Ve M24. Ve bu.
M24 yerde salak.
Alo.
Al.
AKM'ye mi atamayız? At.
Bak kardeşim güzel.
Niye?
Sen şimdi buradan git. Avuka tıkla.
Avuk mu? Tıkladım. AKM'de. Avuk nerede lan? Aldım AKM.
Şimdi arkadaşlar adamların yanına gidelim. Yemin ederim yanında galiba bir bot var. Bot var.
Evet arkadaşlar bekler drop'a gidiyor. Kesin öldürürüz. Drop değil.
Ya hepimiz zaten yok ya.
Onu.
Arkadaşlar
Neredesin? Neredesin? Neredesin abi? AKM'ye. 4x sana da biraz.
Arkadaşlar ikisini daha AVM'den aldım.
2 2 x'li aldıktan al. 2 x daha oraya. Ulan.
Arkadaşlar ikisi gerçekten AVM'de en derine koydum.
Değil mi? Vah. Hadi AVM daha. Çalı setini ben alam ben. Bana ver.
AVM al.
AVM. Yalan.
Al mermi bıraktım.
Yok abartma abart. AVM buldum.
Al mermi bıraktım al.
Nerede?
Burada.
Kaç tane? Of.
Senin kaç mermin var?
18.
18 bir. Haydi gidelim.
Evet arkadaşlar. Bir dakika. Zaten daha video durdurmadan insanlar gördüğünü. Arkadaşlar.
Ay bu arada benim iki kişi öldürdüğüm yere koydun mu?
Koydum koydum.
Arkadaşlar benim 9 kilim var.
Arkadaşlar benim kaç kilim var ben hiç bilmiyorum. Kaç kilo aldığımı. 0 kilo.
Öyle.
Arkadaşlar ben tek kilo alamıyorum. Hemen AVM oğlum bak toprak kalmasın artık. Çıldırdım.
Davut oyunda yemin ediyorum 4 defa düştü.
Şimdiden bozuldu. Kim?
Oğlum nereye gidiyorsun dursana. Saldırık ya.
<laughs>
Abi buraya da kit attım.
Ana valla. Eyvallah.
4x attım. Ben 8 var.
Oh 4x bunu attım. 4x katı da kime taktı? Ne oldu?
Adam
Tamam. Bir dakika ben kit basıyorum. Yolun ortasında kit basıyorum. Birisi gelse öldüreceğim.
bir şey yapamaz anlıyorum.
Ghost ghost inanmıyorum.
Oğlum adamlar var ya arkadaşlar. Adamlar iki kişi arkadaşlar. Öbürkü adama sıkıyordu. Arkadaşlar bir çaktım aşağı.
Döverim ama bak.
Arkadaşlar aşağıdaki
Ellemiyorum lan hiç mi?
de arkadaşlar şey yapıyordu. Bomboş arkadaşlar. Motordan gidiyordu. Sonra arkadaşlar yere düştü. Arkadaşlar. Motordan giderken no scope vurmaya denedim. Bir iki.
Arkadaşlar Allah öldü. Dur bir dakika.
Aa gel burada. Aa biz bunu açmış buraya.
Buraya gelmişsin mi? Ya. Şimdi. Arkadaşlar of.
Adam arıyorum arkadaşlar ya.
Arkadaşlar 15 dakika oldu ya. 15 dakikadır beri tek adamı da öldüremedim. 11 kişi vardı.
Mesela 15 dakika oluyor. Ciddi misin?
Aha. Arkadaşlar yoruldum. Arkadaşlar elimde ağrıyor. Ya vuramadım lan.
Onu vuramadım ben. Öldüm. Puh, keşke ben. Motorum mu?
Arkadaşlar bakın burada benim öldürdüğüm adamın yeri. Oğlum kim koydu lan bunu?
Ana. Nereye lan? Bana ne bunlar?
Bunlar
Benim AVM'nin şeyim var. Önümüzde adam.
Hep motoru götürüyor yani.
Tamam. Götürüyorum arabayı mı?
Motoru. Motoru.
Motor nerede? Ha orada motoru. Nerede gidiyor? Arkadaşlar elimdeki AVM. Fortnite'den ya. Şu bak iyi bakın. Geliyorum bekle geliyorum. Geldim geldim. Geldim. Alırsın değil mi onu? Hadi adam.
Gördüm gördüm.
Aynen. Kaldırdım onu. Aynen ben. Hadi.
Motor çok kötü.
Sen
Motor. Değil mi?
neredesin oğlum?
Arkadaşlar benim bitireyim motoru.
Nerede yapıyor? Bütün adamları sen öldürdün.
Evet.
Öldürdün.
Evet.
AKM mi?
Evet.
AKM drop mu? Drop mu geldi? Oo. Hiçbir şey yok. Valla. Ne var?
Güzel.
Tamam iyi. Ne
Senin yanında
AVM. AKM. Önümde AVM var. Arkamda P var. Neden?
arkadaşlar tek tane ben
Kullanmıyorum. Oha! 4x kullanmadım abi.
Gidiş yeri.
Tek mi attın?
Gidiş yerine
Ben görmedim ki. Ben şeye bakıyordum. AKM'ye bakıyordum.
Son arkadaşlar.
Son iki. Ha son iki. Son iki'den öldüren mi? Nerede?
Evet, güzel vurursa
Tamam.
bırak bırak bırak.
Nerede adam?
Güzel vurursa çeksin bırak. Görürsen de öldürme.
Gördüm. Ha, drop mu?
Öldürme.
Drop mu?
O da öldürmez.
Nerede?
Bilmiyorum ki.
Neredesin abi? Ortaya. Son 30 saniye bak ortaya. Nerede? Oh.
Ve Keşke ben kalsaydım.
Oyun bitti.
12
Oyunu kazandık. Evet arkadaşlar, sonunda. Arkadaşlar 16, 19 dakikadır beri oynuyorum ben. Of arkadaşlar. Takılın arkadaşlar. Bay bay.